Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü tematik siyer dersimde üzülerek sevgili peygamberimin hastalanmasından ve irtihalinden bahsedeceğim. Allah Teala Zümer suresinde ya Muhammed, şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler buyurarak sevgili peygamberimizin beşeri, insani yönüne dikkat çekmektedir. Peygamberimiz yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı boyunca Allah'tan aldığı vahyi en güzel bir şekilde insanlara ulaştırmaya çalışmış. Hatta veda hutbesinde tebliğ ettim mi diyerek bu soruyu orada bulunan yüz yirmi bin ashaba sormuş ve görevini yapmanın rahatlığı içerisinde Rabbimin takdir ettiği zamanda ruhunu teslim etmiştir. Sevgili Peygamberimiz veda haccından döndükten sonra rahatsızlandı. Medine'ye geldikten sonra önce Uhud şehitliğini ziyaret etti. Hatta burada cenaze namazı kıldı. Çünkü Uhud gününde oraya gömülen şehitlerin cenaze namazı kılınmamıştı. Sevgili Peygamberimiz orada cenaze namazını kıldı. Daha sonra Medine'de bulunan Cennetül Baki kabristanlığına gitti. Oradaki şehitler için, orada metfun bulunan Müslümanlar için Allah'tan mağfiret diledi, bağışlanma diledi. Sanki sevgili Peygamberimiz hayattakilerle vedalaşmak istediği gibi kabirde bulunan, vefat edenlerle adeta vedalaşıyor ve onlarla helalleşiyordu. Sevgili Peygamberimizin hastalığı on üç gün kadar sürdü. Hastalığının sekiz gününü, son sekiz gününü ise Hazreti Ayşe'nin yanında, Hazreti Ayşe'nin odasında geçirdi. Sevgili Peygamberimiz bu hastalığı süresi içerisinde bazen hastalığı şiddetleniyor, bazen de kısmen daha hafif olabiliyordu. Hastalığı bir çeşit humma idi sevgili Peygamberimizin. Ee, işte baş ağrısı çekiyor, yüksek ateşi oluyordu. Ee, hastalığı sırasında başlarda yakınlarının yardımıyla Mescid-i Nebevi'ye gelip namaz kıldırıyordu. Bir gün mihraba çıkıp, minbere çıkıp Allah kulunu dünya ile kendisine kavuşmak arasında muhayyer kıldı ve kulu da ona kavuşmayı tercih etti buyurdu. Söz konusu kulun Hazreti Peygamber olduğunu anlamakta gecikmeyen Hazreti Ebubekir, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyerek ağlamaya başladı.
Sevgili Peygamberimiz onu orada sakinleştirdi. Kendisinden memnun olduğundan bahsetti. Ardından Ensar ve muhacirlerin karşılıklı fedakarlıklarını ve faziletlerini hatırlatarak birlikte hareket etmeleri konusunda nasihatta bulundu. Sevgili Peygamberimiz son anlarında bile birlik ve beraberlik çağrısı yaptı. Daha sonra kimin üzerinde kendisinin hakkı geçmişse gelip almasını istedi. Kul hakkı konusunda hassas davranılması, borçların zamanında ödenmesi ve tarihte bazı örnekleri görüldüğü gibi kabrinin tapınak haline getirilmemesi konusunda da sevgili Peygamberimiz uyarılarda bulundu. Yine e, bir seferinde sevgili Peygamberimiz kızı Fatıma ve halası Safiye'ye de şu vasiyette, şu tavsiyelerde bulundu. Allah katında değer taşıyan güzel işler yapınız. Yoksa helal haram konularında Allah'ın sorgusundan ben bile sizi kurtaramam diyerek sevgili Peygamberimiz e, kızına ve halasına bu tür tavsiyelerde bulundu. Ee, Müslümanların son vasiyetlerinden, sevgili Peygamberimizin Müslümanlara son vasiyetlerinden birisi de sorumlulukları altındaki insanlara iyi davranmaları, ahirette Allah huzurunda hesaba çekilecekleri bilinciyle hareket etmeleri, yani bu konuda hazırlık yapmaları ve yabancı elçilerin güzel bir şekilde ağırlanıp hediyeler verilmesi gibi konuları içermektedir. Yani sevgili Peygamberimizin son vasiyetleri, ümmete yönelik vasiyetlerinin bunlar olduğu söyleniyor. İşte bunlardan birisi e, sorumlulukları altında bulunduğunuz kimselere, evlatlarınıza, eşlerinize, ana babanıza, yardımcılarınıza iyi davranın. Allah'ın huzurunda hesaba çekilecek bilinciyle dünyada hazırlık yapın. E, ve e, İslam'ı öğrenmek, anlamak için gelen elçilere güzel bir şekilde ağırlayıp onlara hediye verilmesi konusunda da uyarılarda bulunuyor. Ee, sevgili Peygamberimiz e, vefatına son üç gün kala ağırlaşınca namazları Hazreti Ebu Bekir'in kıldırmasını emretti. Kendisini iyi hissettiği bir sırada Hazreti Ali ve Fazıl bin Abbas'ın yardımıyla mescide gitti. Halka namaz kıldırmakta olan Ebu Bekir geri çekilip mihrabı kendisine bırakmak isteyince devam etmesi için işarette bulundu ve yanında namaza durdu. Sevgili Peygamberimiz değerli dinleyiciler, vefat ettiği günün sabah namazından sonra Hazreti Ebu Bekir kendisini ziyaret etti ve hastalığının hafiflediğini gördü.
İzin isteyip evine gitti. Fakat Hazreti Ebu Bekir'in oradan ayrılmasından sonra birden ağırlaştı. Hazreti Ayşe'nin söylediğine göre de e, vefat etmeden önce hafif bir sesle La ilahe illallah, ruh teslimi ne zormuş e, dedi ve Hazreti Ayşe'nin arasında en yüce dosta, Refik-i Ala'ya diyerek ruhunu teslim etti sevgili Peygamberimiz on üç Rebiül Evvel e, altı yüz otuz ikide. Peygamberimizin vefatı bütün Müslümanları derinden üzdü. Hatta münafıkları sevindiğini hisseden Hazreti Ömer ve bazı sahabiler şaşkınlık içinde onun ölmediğini bile söyleyecek kadar e, üzüntü ve şaşkınlık içinde kaldılar. E, durumdan haberdar olan Hazreti Ebubekir doğruca Peygamberimizin naaşının başına geldi. Yüzündeki örtüyü kaldırıp öptü. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Sağlığında da güzeldin, ölümünde de güzelsin dedi. Ardından sahabeleri sakinleştirici bir konuşma yaparak şöyle dedi. Ey insanlar, Muhammed'e tapan birisi varsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a tapa, tapıyorsa bilsin ki ölümsüzdür. Sonra da e, Ali İmran suresinin yüz kırk dördüncü ayeti kerimesini okudu. Orada Allah Teala, Muhammed sadece bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler gelip geçmiştir. O ölür ya da öldürülürse gerisin geri mi döneceksiniz? Şunu bilin ki geriye dönecek kimse Allah hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaktır. Allah takdirine rıza gösterenlerin mükafatını verir. Sevgili Peygamberimizin cenazesini Abbas'ın oğullarının da yardımıyla Hazreti Ali tarafından salı günü yıkandı ve bulunduğu odada, yani Hazreti Ayşe'nin odasında muhafaza edildi. Cenaze namazı cemaatle kılınmadı. İşte insanlar o odanın aldığı kadar, önce erkekler, ardından kadınlar, sonra çocuklar cenazenin bulunduğu yere sığabileceği gruplar halinde girip tek başlarına namazlarını kıldılar. Sevgili Peygamberimizin naaşını Hazreti Ebu Bekir'in Resulullah'tan naklettiği bir hadise dayanarak vefat ettiği yerde kazılan mezara Hazreti Ali, Fazıl, Kusam ve Usafe, Usame tarafından indirildiği de söylenir. Evet değerli dinleyiciler, sade bir hayat yaşayan, elde ettiği maddi imkanları Allah yolunda harcayan sevgili Peygamberimizden geriye sadece mütevazı bir miras kaldı.
Zira kendisi, biz peygamberler zümresi miras bırakmayız. Bizim geride bıraktığımız her türlü servet sadakadır buyurdu, buyurmuştur. Vefatından mülkiyetinde beyaz bir katır, silahları ve bir miktar arazisi vardı. Arazilerinin gelirlerinin ailesi için harcanması ve kalanının da devlet hazinesine devredilmesini emretmişti. Ölümünden kısa bir e, süre önce bununla Allah'ın huzuruna çıkmaktan haya edeceğini söyleyerek elinde kalan yedi dirhemin fakirlere dağıtılmasını istemişti. Kendisine ait bir zırh da borcu karşılığında bir Yahudinin elinde rehin olarak bulunuyordu. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed geride yalnızca Müslümanlar için değil, bütün çağlarda, bütün insanlık için son derece değerli iki manevi miras bıraktı: Kur'an ve sünnet. Müslümanlar bu iki mirasa değer verip sarıldılar ve kısa süre içinde doğudan batıya, kuzeyden güneye çok geniş bir coğrafyada İslam dininin ve medeniyetinin değerlerini yükselterek insanlık için şifa ve ışık kaynağı oldular inşallah. Sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Allah ondan razı olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü dersimizi burada noktalıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.